Arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Arkadaşlar, bugünleri korku yayını açacağım diye kendime söz vermiştim ama kapandı. Açıyorum açıyorum, kapanıyor arkadaşlar. Araştırmaya başlayalım mı? Başlayalım. Bu oyun çok korkunç. Neyse burayı geç. Boş ver buraları. Başlayak şimdi. İyi bir gün geçiriyor musun? Evet, yani video falan atıyorum YouTube'a. Evet. Diyelim. Etrafına baktın mı? Gerçek hayatta mı? Oyunda mı? Gerçek hayatta bakıyorum şu an. Hayır, bakmadım. Oyunda diyorsa bakmadım. O zaman etrafına bir şey olur mu? Ah. Devam edeceğiz. Çevrenizi biliyor musun? Evet, biliyorum. Hayır değilsin. Ne? Anlamadım. Burada daha yeni uyandın. Ne bileyim. Nerede olduğunu biliyor musun? Hayır. Ha, az önce galiba oyunda diyor. Kalp hastalığınız var mı? Kalp hastalığın var mı diyor. Hayır. Güzel, güzel. Titriyorum şu an. Çok korkuyorum. Hiç panik atak geçirdim mi? Tabii ki de. Hatta şu anda geçiriyorum. Evet diyelim. Ve korkuyorum. Ne diyor? Tanrı'ya inanıyor musun? Tabii ki de lan. Tanrı'ya inanmayacak kim? Hayır. Hayaletlere inanıyor musun? Hayır. Bu kendini rahatlamanın ne? Ne? Bu soruyu ücretsiz olarak mı cevaplıyorsun? Evet. Emin misin? Neden ki emin misin dedi. Çok korkuyorum şu an. Emin misin? Evet. Güzel. Evet. Korktum. Odanda rahat hissediyor musun? Hayır. Şu an korkuyorum. Rahat değilim şu an. Işıklar sönseydi Işıklar mı sönecek? Işık sönülü zaten. Hayır. Biz sadece Allah'tan korkarız. <gasps> Allah! Kapı açıldı. Gerçek kapı açıldı arkadaşlar. Kapı. Şimdi ben... Evet. Arkadaşlar kapı açıldı. Bakayım mı? Ne zaman öleceğini hiç merak etti. Öldürecek misin lan sen beni? Hayır. Etmedim. O açık kapıdan. Hangi açık kapı?
Kapı bağlı ama o açık kapıdan hangi? Bak, kapı açık. O açık. Evet, korkuyorum şu an. Etrafına ay ya, ağlayacağım şimdi. Şaka. Etrafına baktın mı? Hayır. Düşmanların var mı? Tabii ki de var. Aniden kaybolsaydın seni arayan biri gelir miydi? Yani herhalde. Annem babam gelirdi herhalde. Yalnız ne? Anlamadım. Ne dedin? Yalnız mısın? Oyunda mı? Evet, yalnızım şu an. Pencerelerden dışarı baktın mı? Baksam ne olur ki? Hayır. Oyunum don... Hayır. Ha, hayır. Çığlık atarsan evet duyar tabii ki de. Arkanda duran kişiyi Hayır. Hayır. Allah! Lan! Arkadaşlar, Kur'an çarpsın bir şeye geldi. Hayır. Evet, tanıdım. Hayır, tanımadım. Nasıl rahatlayayım lan? Korktum. Rahatlamak için biraz zaman ayır. Tamam. Rahatladın, seni korkuttu mu? Evet, tabii ki de. Korktum. Artık yalnız mısın? Bence hayır. Çünkü az önce birisi geldi. Oyunda mı? Şu an gerçek hayatta mı? Bilmiyorum. Artık yalnız mısın? Evet. Oh. Odanda bir kişi olduğuna inanıyor musun? Evet, şu an bir kişi var. Bu senin için yeterli mi? Evet, evet, yeterli. Ne olur bu, dur. O zaman ne? O zaman ne? Anketi şimdi bitirmek istiyor musun? Arkadaşlar çok bilmiyorum. Ne? Evet, bitirmek istiyor. Lan ne yazıyor? God mu? Lan ne yazıyor? Anlamadım. Kill mi? Arkadaşlar ne yazıyor? Yorumlara yazın lütfen. 6 dakika oldu. Hayır diyelim yani.
Emin olmak için bir kez daha soracağım. Ne sordun bilmiyorum ki. Gerçekten anketi şimdi bitirmek istiyor musun? Ne? Evet, bitirmek istiyorum. İyi. Evet, iyi. Korkuyorum. Anla, anla beni artık, anla. Bu odadan şimdi çıkabilirsin. Sadece kapıdan gir. Ne? Bak burada çok korkunç bir şey olacak arkadaşlar. Onun yapımcılarına desteklemek için bu oyuna girip oynayabilirsiniz arkadaşlar. Yani oyunun devamını da siz oynayın. Özür dilerim yani oynamadığım için. Neyse, görüşürüz. Bay bay diyelim. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.